2.19 domates. Kilosu değil, sadece onlar. Tavuğun fiyatı 10 euro kilosu. Soslu var burada. Soslunun kilosu 6 euro. 2 but 6 euro. Kanat var. Baharatlanmış birader. Kaç paraymış bu? Aldi'deki fiyatlar. Ha, şurada yazıyor. Kanat fiyatı 7,5 euro. Devam edelim. Kanat. Et almadık, bir şey almadık. Almamız lazım.
Tavuk.
Ne alıyoruz şimdi?
Bu yetmez.
O yetmezse
İkişer tane but alacağız.
tamam, 10 euronun fiyatı. Ama baharatlanmışı var.
4.89, hayır.
Hayır. 10 euro kilosu. Şurada bak şeyi var. Hazırlamışı var.
Abi.
750 gram. Fiyat nerede? Bunda fiyat görünmüyor.
Kilosu yok, kilosu 10 değil bak. 4 5.
Hayır abi, 4.45 değil.
Gel bak.
Bak orada baktım ben, diyor ki kilosu ha 4.45.
Bak altta.
Şu 10.
Bu böylece.
Tamam abi, al o zaman. Kilosu kaç kilo geliyor bu?
Bu 1 kilo 100 gram.
Tamam, demek ki aşağı yukarı 5,5 euro falan yapacak.
4.89 hesaplanmış hali var.
El arabası niye almadın? Ha, şey lazım, uzakta kaldı değil mi?
Soslu mu alalım?
Efendim?
Soslu istiyorsan bakayım.
Yok artık öyle yiyeceğiz ya. Sossuz yemeyeceğiz. Sossuz yiyeceğiz. Sosu kendimiz yapacağız. Hazır çorba fiyatları Türk parasıyla 30 lira. Knorr'un.
Çorba içer misin? Alayım bir tane.
Yok yok. Bu indirime girmiş. Bitkisel yağ fiyatı 1,5 euro. Bira fiyatları ortalama 1 euro.
Merci çikolata. İndirime girmiş. 2 euro. 3 euro. Raflara devam edelim. Evet arkadaşlar, Milka çikolata 1.35 euro. Yani 30 35 euro 3 6 9 100 euro yapıyor. 1 euro 30 lira. 40 lira. Ferrero Rocher 40 lira. Snickers beşli paket. Twix beşli paket 2.39 euro. 2.39 euro. Meyve suları 1.20 36 lira. 120 lira altılı. 2, 4, altılı kola. Evet, böyle çekiyorum çünkü yasak, çekim yapmak yasak. Görseler ikaz ederler. Dolayısıyla biz o yasağı biraz bölerek devam ediyoruz. Çaktırmadan çekiyoruz arkadaşlar. Kolay gelsin. Bak 65 euroda diş macunu var yani. Yok diye bir şey yok. Buraya gelen yeni ürünler ne zaman tazelenecek acaba?
Oo. Çaktırmayalım, görevlilerden kaçıyoruz. Islak mendil 1.25, 40 lira civarında. Misafir havluları 7'li 8 euro. 240 liraya, 250 liraya falan gelir. Burada salam, şey salamı var. Geyik salamı var. 3.19.
Hadi canım sen de.
He. 3.19. Geyik salamı. Yazıyor zaten bak bu Hirsch Salami.
Vay arkadaş.
He, mit Schweinfleisch diyor. İçinde domuz eti de var yani. Domuz.
Sağ olsun.
<laughs> Yani bize uymayan geyikle domuzu karıştırmışlar. Bak burada bir tıraş makinesi şey ha. 3.45'miş burada. 5.25 Nivea krem 3.45 ama gramajı az. 250 ml. Biz onun 400'ünü almamız lazım.
Abi renkli beyaz karışık ucuz almamız lazım.
Hı hı.
Hangisi?
Şunlar renkliler. Renk koruyuculu. Bu renkli.
Öyle mi?
Hı. Bunlar şey Bunlar beyazlar için.
Bir tane alalım o zaman.
Alalım.
Fiyat nedir?
Yıkamak sorun değil ki. Nerede kurutacağız?
Var Recep abi de şey varmış.
Ne?
İçeride odasında. Kollu. Kurutucu.
Hı.
Odaya açacağız ya.
Tamam, alalım o zaman bir tane. Siyah olan beyazlarla var. Şu neymiş? Bir okuyalım bakalım.
Kıza soralım mı?
Niye? Outdoor ve sporlar için. Hangisinden alacağız? Renkli alalım mı şundan?
Sorsak.
Ah. Bir tane bundan alalım. Kaç para bu?
Bak bir böyle.
Yani 2.65. Bu 2.65. Bu 2.
Hadi.
Bak şeyler Ömür.
Versene kıza sorayım.
Sor. Bak bu şey akıllı priz.
Akıllı priz.
20 euro. İki tane 10 euroya geliyor tanesi. O renkliler için abicim. 18 lira. 18 lira vakum makinesi. AEG süpürge 70 euro. Mikrodalga da 70 euro. Oh, bunlar yeni gelmiş. Nedir bu? Bavul kılıfı. Bir yastık mı bu ya? Ne var? Şam kesin. Yastıkmış bu. Evet, ona bakabiliriz birazdan.
Evet, kediler için paspas. Tuvaletin yanına koyuyorsun, tozu dağılmasın diye. Kaç para? 9 euro. 3, 9, 27. 270 liraya gelir. 6 euroya 20 tane pil. Kamera 80 euro. Şarj aleti 15 euro. Gözlükler. Evet, 5 euro. 3 tane gözlük. Uzatma kablosu. 10 euro. Şöyle bir anahtar takımı. 4 euro. Lokma takımı 40 euro. Tablet kopşusu. Şurada yastıklar var. Açsana bir tanesini bakalım bir. Ömür. Olmazsa iki tane yastık alalım. Açsana o yastığı bir. Evet, onu açıp bakalım bir. Bırak elindekileri. Ben açamadım kayıttayım diye. Çok pratik yapmışlar. Eğer kayda değer bir şeyse alabiliriz bunlardan. Aynı zamanda seyahat esnasında şeyin üstünde taşıyabiliriz. Sırt çantasının üzerinde. Ciddi sıkıştırmışlar değil mi?
Aha.
Ama çok küçükmüş.
Bununla uyulmaz.
Yok, çok küçük bu. Yani yastık olarak çok güzel. İçini şeyden yapmışlar. Neydi onun ismi? Akıllı süngerin ismi neydi?
Visko.
Visko. Ama ufak. Bir daha katlaman lazım. Girmez ki öyle. Heh, incecik. <laughs> Dur, tutmaya çalışayım sana.
Yine en güzel şişme yastık ya. Tabii.
Evet, ekmek bölümüne geçeceğim şimdi. Almanya'da ekmek kaç para? Burası en ucuz yer. Poğaça tarzı şeyler. Bir simit 3 euro. Üçgen börek 1,5 euro. Küçük ekmekler en ucuz 99 cent. Şimdi 1,5 euro. Şöyle bir paket ekmek. Şu 1,40. 1,40. Bu 1,39. 1,40. Bu arada ekmekler doyurucu ama bizimkiler gibi değil. Üzümlü ekmekler. Müthiş lezzetli diyor 1,40. Ekmek aldın mı? Biz dolaşalım bir. Ekmek konusuna da geleceğiz tekrar. Tost ekmeği 1,50. 1,29. 12 euro Nescafe Gold. 1,69 4 tane hamburger ekmeği. Çanta. Şöyle bir çanta. Şu çanta. 1,79. Çorap 5 euro. Bir çift çorap 5 euro. Bir çift çorap 150 lira yani. Ekmek alacak mıyız?
Yok, biz için daha ucuzu var.
Tamam.
Başka bir ihtiyacımız yok.
Ekmek aldık mı?
Var evde ekmeğimiz.
Ama bir tane bulunsun. Şöyle bir tane alalım. Ben şu ekmeği seviyorum çünkü. Ve tok tutuyor. Evet, yine tavuk şey bölümüne geldik. Soğuk bölümüne geldik. Yoğurtlar, dilim peynirler. Yoğurt 2 euro.
Evde portakal suyumuz var. İçecek bir şey istiyor musun?
Var. Yok. Süt fiyatları, değişik sütler var. Ama sadece süt 1,5 euro. 3 euro cornflakes'ler. Bio müsli 3 euro. Nutella 3,29. Büyüğü 4,59. Bal 3,19. Reçel 1,69, 1,39. Üçgen peynir 2,19.
Recep abi.
Şeyler var. Fischstäbchen var, istiyor musun? Şunlardan var, ister misin? Yediğimiz geçen.
Ama tavuk alıyoruz. Boş ver balığı.
Patates kızartması alacağım.
Patates kızartması. Al.
Büyük tane bizim geniş mi ince mi?
Nasıl istersen. Yılbaşı çikolataları, yılbaşı özel 2.39. Şunlar benim çocukluğumdan beri yediğim çikolatalardır. 1,5 euro. Bunlar yılbaşına özel tarçınlı falan oluyor. Ve harika, çok lezzetli oluyor. Pizza. Patates kızartması 3,5 euro.
Ucuzlarını al.
1.89 olan da var.
Gidebiliriz.
Gidelim yavaş yavaş. Evet dostlar. Ben yavaş yavaş kapatıyorum. Kasaya geldik. İşte Almanya Düsseldorf'taki Aldi mağazasının fiyatlarını hep beraber gördük. Herkese hayırlı akşamlar.